Hadi ama Enver. Asma suratını artık. Kız anlattı işte. Daha ne istiyorsun?
Hatice tamam, benim kafam fazla çalışmaz. Ama ben gerçekten o kadar mı salak görünüyorum? Bu zırvalığa inanacak kadar avanak olduğumu mu düşünüyorsun? Ha, teessüf ederim. Yok telefon numarasını kendi kaydetmiş de, yok şöyleymiş de, yok böyleymiş de. Bırak Allah aşkına.
Enver sen ne istiyorsun? Sarp'ı Şirin öldürmüş desem mesela şimdi. Rahatlayacak mısın?
Yok daha neler, ben öyle bir şey mi dedim?
E bir o kaldı zaten demediğin. Ufacık meseleleri çok büyütüyorsun. O çok büyütüyorsun.